Arkadaşlar e, bakteriler ve arkeler aleminin ikinci e, kısmıyla devam ediyoruz. İlk kısımda bakteriler alemini anlatmıştık. Ayrıntılı, şimdi geldik arkelere. Arkeler alemine baktığımızda bunlar da prokaryottu arkadaşlar. Zaten prokaryotları iki aleme ayırmıştık. Bir tanesi e, bakterilerde, bir diğeri ise arkelerde. Prokaryotların yine tanımını yapacağım. Çünkü prokaryotların ve ökaryot tanımlarını bileceğiz demiştik. Prokaryotlar çekirdek zarı ve zarlı organelleri olmayan canlılardı. Arkeler de bu yüzden prokaryottur diyoruz. Tek hücreli yapıya sahip prokaryotların hepsi tek hücreliydi zaten arkadaşlar. E, arkelerimiz de tek hücrelidir diyeceğiz. E, Prokaryotu arkadaşlar baktığımda, yani daha doğrusu bakteri ve arkeler diyeyim, baktığımızda niye farklı alemlere ayırdık? Biraz onlar üzerinden e, gidelim. Çünkü sorularda da farklılıklar üzerinden sorular geliyor. Yani arkeler alemini niye bakterilerden ayırıyorum ya da ökaryotlardan e, ayırıyorum? Bununla ilgili sorular gelecek size. Onun için daha çok karşılaştırmalı anlatacağım burayı. Lütfen dikkatle dinleyelim. Şimdi bunların da hücre duvarı var. Aynı bakteriler gibi. Fakat bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan yapıdaydı arkadaşlar. Bunların ikisi ise pseudopeptidoglikan yapılıdır. Yani yalancı peptidoglikan yapılı bir hücre duvarları vardır. Bu anlamda bakterilerden farklıdır diyoruz. Bir de bu e, pseudopeptidoglikan arkelerin hepsinde yok aslında. Ekstrem bir bilgi olmuş oldu, vermiş olayım ama e, genelde genel özelliklerde arkelerin vardır diye geçiyoruz. Başka D N A'ları arkadaşlar, bunlarda D N A histon proteini ile sarılıdır. Bakın bakterilerde histon proteini yok demiştik. Asla yoktu. Bunlarda ise arkadaşlar artık histon proteinin oluşumundan bahsediyoruz. Bu da arkadaşlar ökaryotlara benzeyen bir özelliktir. Bu madde önemli. Ökaryotlarla benzerliğini ya da e, bakterilerle farklılığını sorduğunda buna dikkat edeceğiz. Pseudopeptidoglikan yapılı hücre duvarı da önemli. Önemlilere hemen oraya bir ünlem koyuyorum. Devam. Yine bakterilerden ayırt edici özelliği, arkeler çok ekstrem koşullarda yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Çok sıcak, çok soğuk, çok tuzlu, çok asidik, çok bazik gibi ortamlarda yaşayabiliyorlar. Bu da yine bakterilerden ayırt eden özelliktir diyeceğiz. Depo polisakkaritleri ise glikojendir. Bu bakterilerle ortak bir özelliktir diyelim. Bunların hücre zarlarındaki yağlar, fosfolipid yapıları bakterilerden biraz daha farklı. Bu da yine ayırt edici bir özelliktir diyebiliriz. Yine ribozomları da arkadaşlar biraz bakterilerden farklı. Ribozomun yapısında biliyorsunuz hücre konusunda anlatmıştık. Protein ve ribozomal R N A vardı. İşte bunların ribozomal R N A dizilimleri, yine ribozom yapıları bakterilerden farklıdır diyelim.
Yine çok dikkat etmem gereken bir şey, şu ana kadar arkelerin hastalık yapıcı türü ortaya çıkmadı arkadaşlar. O yüzden biz diyoruz ki arkeler hastalık yapmazlar. Hastalık yapıcı türleri yoktur. Bu da yine bakterilerle ayırt edici özelliğidir diyeceğiz. Evet, dikkat kesmem gereken bir nokta var burada. Bakalım şimdi. Bakterilerde konjugasyon diye bir şey anlatmıştık bir önceki videoda. Gen aktarım yöntemiydi. Çeşitliliği sağlıyordu. Bazı E, arkelerde de arkadaşlar konjugasyon olabiliyor. Konjugasyon yapan türlerde plazmit ve pilusta, iyi unutmuşuz burada, pilusta arkadaşlar bulunur diyeceğiz. O zaman konjugasyon yapabilme bakterilerle ortak özellik olabilir. Her arke konjugasyon yapar demiyoruz ki her bakteri de konjugasyon yapmıyordu arkadaşlar. Onun için genelleme yaparak geçiyorum. Yine önemli arkadaşlar, antibiyotikten etkilenmiyorlar. Antibiyotik sadece bakteri üzerinde etkilidir. Arkelerde hiçbir etkisi yoktur ki zaten arke hastalık yapmıyordu. Niye antibiyotik kullanalım onun üzerinde? Devam. Ototrof ve saprofit türleri vardır. Bu da yine arkadaşlar e, bakterilerle benzer bir özelliktir. Dikkat, çok önemli burası. Arkelerde ototrofluk sadece arkadaşlar kemoototrof şeklinde olur. Fotoototrofluk arkelerde yoktur. Fotosentez yapamaz arkeler. Fotosentez yaparak besin üretemezler arkadaşlar. Kemosentez yaparak besin üretebiliyorlar. Ee, burada arkelerde fotoheterotrof diye bir şey var. Ne demek fotoheterotrof? Yani hem foto ışık kullanıyor hem de heterotrofmuş bu canlı. Yani besinini hazır alıyormuş. O zaman ışığı ne yapıyor bu arkadaşlar? Işığı niye alıyor? Işığı başka faaliyetlerde kullanmak için ışık enerjisini alıyor. Işık enerjisinden besin sentezlemiyor. Altını çiziyorum. Işık enerjisinden besin sentezleme, sentezleyemediği için fotosentez yoktur diyoruz. Fotoototrof türü yoktur diyoruz. Fotoheterotrof türü vardır. Başka ne vardır? Kemo heterotrof türü vardır. Kemoheterotrof ne demek? Bizde olduğu gibi arkadaşlar. Bizim nasıl solunum, oksijen solunum yapıyorum ben. Ee, ne yapıyoruz? Besini hazır alıyoruz. Heterotrofuz. O besinden enzimler yardımıyla enerji üretiyoruz. Biz buna kemoheterotrof diyeceğiz arkadaşlar. Bunların kemoheterotrof türü vardır. Bir de bunların kemoototrof türü vardır. Yani kemosentezle besin üretme yöntemini de kullanabiliyorlar arkeler diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik arke çeşitlerine. Arke çeşitlerinin isimlerini bilmenize gerek yok. Yüzeysel olarak özelliklerini vereceğim. Özelliklerini bilin ama e, yorum soruları gelebiliyor çünkü. Ama arke çeşitlerinin isimlerini dediğim gibi bilmenize gerek yok. Evet, metanolojik arkelerle başlayalım. Metan gazı üreten arkelerdir bunlar. Bunlar arkadaşlar bataklıklarda yaşayabiliyorlar. Kirli sularda, çöplüklerde, yine Otçul memelilerin bağırsaklarında yaşayabiliyorlar. Hatta bunlar otçul memelilerin bağırsaklarında selüloz sindiriyorlar arkadaşlar. İşte bunlar metan gazı üretiyorlar. Metan gazı normalde canlılarda e, şey zehir etkisi yaratır ama arkeler bu, bu ortamda yaşayabiliyorlar gençler. E, o yüzden bunlar zorunlu anaeroblardır diyeceğiz. Zorunlu oksijensiz solunum yaparlar diyeceğiz. Ve metan gazını biz biyogaz üretiminde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu arkeler de burada bizim işimize yarıyorlar diyelim. Halofiller var. Bunlar aşırı tuzlu ortamlarda, bakın ekstrem koşullar, aşırı tuzlu ortamlarda yaşayabiliyorlar. Normalde e, aşırı tuzlu ortam canlının ölümüne sebep olur. E, çünkü su kaybettiği için canlı tuzdan kaynaklı. E, ozmotik basıncı yükseliyor, turgor basıncı düşüyor. Bundan kaynaklı arkadaşlar e, bazı enzimler çalışmayabiliyor. Hatta şu oluyor, çok aşırı tuzlu ortamda çok fazla ozmotik basınç artarken bu sefer de hücreler susuyor, çok su çekmeye başlıyorlar bir süre sonra. O zaman da hücreler patlayabilir mesela. Onun için aşırı tuzlu ortamlar canlılar için arkadaşlar e, ölümcül etki yaratabilir. Ama halofiller dediğimiz arkeler bu ortamlarda yaşayabiliyorlar. Fotoheterotroflar dediğimiz e, beslenme şekline sahip bunlar. Yani ışık enerjisini alıyorlar. Az önce anlatmıştım. Besin üretiminde değil de başka bir şeyde kullanıyorlar arkadaşlar enerji olarak. Ama besinlerini dışarıdan hazır alıyorlar. Halofiller bu, bu gruba örnekmiş. İsmini ezberlemene gerek yok. Termofillere baktığımda bunlar da çok sıcak ortamları seviyorlar. Aşırı sıcak ortamlarda yaşayabiliyorlar. Ee, örneğin mesela e, su diplerinde, okyanus diplerindeki termal bacalarda ya da volkan bacalarında yaşayabiliyorlar arkadaşlar bunlar. iki yüz elli dereceye kadar yaşa, yaşayabildiği, enzimlerinin bu sıcaklığa kadar dayanabildiği şeklinde bilgiler var ama genellikle yüz altmış yüz yetmiş santigrat derecede yaşadığı tespit edilmiştir diyelim. Psikofillere baktığımızda bunlar da arkadaşlar aşırı soğuğu seviyorlar. Aşırı soğuk ortamda yaşayabiliyorlar. Buzulların içinde mesela yaşayabiliyorlar. Asidofiller kuvvetli asitik ortamda yaşayabilirler. Alkalifiller de kuvvetli bazik ortamda yaşayabilirler diye özetleyelim arkadaşlar. Arkeler alemin genel özelliklerinin dışında günlük hayattaki kullanımları, yani canlılar için önemi de önemli. Onun için bu kısma dikkat edelim. Buradan da soru gelebilir. Dirençli enzimleri var bunların dedik. Çok aşırı tuzlu, aşırı sıcak, aşırı soğuk ortamlarda yaşayabiliyorlar. O zaman enzim sistemleri dirençli bunların. İyi bir enzim sistemleri var diğer canlılara göre. Bundan kaynaklı biz bunları endüstri alanında bol bol kullanabiliyoruz arkadaşlar. Atık maddelerin zehirsiz hale getirilmesinde bakın kullanabiliriz. Çevre e, temizlenmesinde kullanabiliyoruz. Kalitesi düşük cevherlerin yine kullanılabilir hale getirilmesinde biz bunları kullanabiliriz. Arkeleri kullanabiliriz.
Çevre temizlenmesinde dediğim gibi kirlenmiş suların temizlenmesini kullanabiliyorum. Boya tankları dediğimiz tanklar inanılmaz kimyevi içerir. Bunların temizlenmesinde yine kullanabiliyoruz bakın. Normalde bir canlı yaşayamaz ama bunlar yaşayabiliyorlar. Söylemiştim, metanojenik arkelerde biyogaz üretimini sağlayabiliyorlardı gençler. Bunda da yine görev alacaklar. Bir de otçul memelilerin bağırsağında selüloz sindiriminde görev alıyorlardı. Bunu da belirtmiştim. Bunlar e, arkelerin önemli özellikleri, canlı için önemli özellikleri arkadaşlar. Bunları bilelim. Evet arkadaşlar, arkeler alemini bitirdik. Şimdi dedik ki e, bunlarla ilgili birkaç soru çözelim ve arkelerle bakteri karşılaştırma soruları çok geliyor demiştik. Hadi bakalım şimdi. Bakteri ve arke alemi için hangileri ortak değildir diyor. Işık enerjisi kullanma. Arkadaşlar ışık enerjisini fotoototroflar kullanır. Fotoototrof. Bir de fotoheterotroflar kullanır. Şimdi fotoototrof fotosentez yapanlarda bakterilerde var. Fotoheterotroflarda arkadaşlar ışık enerjisini başka bir yöntemde, başka bir olayda kullanıyorlardı. O yüzden arkelerde de fotoheterotrofluk vardır. Yani ışık enerjisi kullanma bunlar için ortaktır. Dikkat! Deseydi ki fotosentez yapma ya da ışık enerjisiyle besin üretme deseydi sadece bakterileri alacaktınız. Çünkü o fotoototrofun tanımı. Ama ışık enerjisi kullanma dediği için arkadaşlar iki grupta da ışık enerjisi kullanılır. Farklı şeyler için kullanılır ama kullanılır. O yüzden Adana ortaktır. Hücre duvarı bulundurma demiş. İkisinde de hücre duvarı var. Bakterilerde peptidoglikan da arkadaşlar. Peptidoglikan. Arkelerde ise pseudopeptidoglikandı. Bakın yazıyorum. Neden? Hem de tekrar etmiş olun. Siz de böyle yapın soruları çözerken ki tekrar etmiş olursunuz. Biyolojide tekrar soru çözerek yapılır zaten. Plazmit bulundurma ikisinde de arkadaşlar konjugasyon yapan türlerde plazmit bulunuyordu gençler. D N A zaten bir hücrede olmazsa olmazdır. Hepsinde var. Endospor sadece bakterilere özgüdür gençler. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Evet, bir örneğim daha var. Yine bakteri ve arkeler aleminde hangileri ortak olarak bulunur demişiz. Konjugasyon yapma hem bakteride hem arkede olabilir demiştik. O yüzden bu ortaktır. Halkasal D N A bulundurma. Bakterinin de e, arkadaşlar D N A'sı nasıldır? Halkasaldır diyeceğiz. E, arkenin de halkasaldır fakat histon proteini bulundurur. Unutmayın. Halkasaldır ama histon proteini bulundurur. Histon proteini bulundurma sadece arkelerdedir, bakterilerde yoktur. Peptidoglikan hücre duvarı bulundurma ise arkadaşlar bu kimde olacaktır? Bakteride olacaktır. O zaman hangileri ortakmış? bir ve iki cevabım Edirne oldu.
Halkasal D N A bulundurmayı unutmayın. İkisinde de var. Bir de e, histon proteini meselesini de unutmayın. Prokaryotlardan e, bakterilerde yoktu gençler. Onlara dikkat edin sorularda. Evet, örneklerimiz bu kadar. Bu videoda, bu video ile birlikte prokaryotlar alemini tamamlamış olduk. Yani bakteri ve e, arkeler bitmiş oldu arkadaşlar. Bundan sonraki videoda artık ökaryotlara başlayacağız. Bol bol soru çözerek e, pekiştirin. Maalesef sınıflandırma biraz ezbere dayanıyor arkadaşlar. Özelliklerin hepsini bilebilmeniz için bol bol soru çözmeniz lazım. Bakteriler alemi çok daha önemli. Onun özelliklerini o yüzden geniş geniş vermiş oldum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.